Sayın Eyüp Demir, Doğru Parti Rize İl Başkanı ile birlikteyiz. Öncelikli olarak hoş geldiniz Eyüp Bey.
Çok teşekkür ediyorum. E, bu fırsatı Doğru Parti'ye ve bize verdiğiniz için ben e, Doğru Parti adına Sayın Genel Başkan ve e, tüm Doğru Parti, Doğrudaşlarım adına sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Teşekkürler. Şimdi kısaca Eyüp Demir kimdir ve neden Doğru Parti bir soralım isterseniz.
E, Eyüp Demir e, Rizeli, öz yani e, Karadenizli bir e, vatandaş, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, bayrağına, bölgesine aşık, sevdalı, e, memleket meselelerine duyarlı, özellikle ülkenin e, içinde bulunmuş olduğu hele hele bu iki bin ikiden sonraki durumun çıkış yolunun tekrar siyasette olabileceğine inanan bir vatandaşım. Daha önce e, siyasi partilerde bir takım görevlerimiz oldu. E, Sayın Genel Başkan Rıfat Serdaroğlu'nu da tanıyan, bilen bir e, arkadaşı, kardeşiyim. O vesileyle Rıfat Bey'le böyle e, Doğru Parti'den önce bir Çoban Ateşi Hareketi denilen platformumuz oldu. O platformun aynı zamanda kurucusuyum. E, Sayın Genel Başkan'la yola çıkan beş kişilik ekipten bir tanesiyim. E, ve e, Çoban Ateşi Hareketi'nin e, akabinde de Doğru Parti e, bizi yirmi altı Ağustos iki bin yirmi tarihinde e, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, Yüce Türk milletiyle tanıştırmış oldu.
Peki e, Doğru Parti Rize'de şu an ne aşamada? Sesinizi duyurduğunuza inanıyor musunuz?
Doğru Parti e, Rize'de e, şöyle söyleyeyim, e, Doğru Parti kurulduktan sonra ilk e, kurulan il Rize oldu. E, Rize e, ben şahsen görevimi on dört Ekim iki bin yirmi tarihinde aldım. Yani Doğru Parti Genel Merkezi tarafından on dört Ekim iki bin yirmi bir tarihinde Doğru Parti Rize'de il başkanı olarak görevlendirildi.
Cevaplayın siz.
Şimdi on dört Ekim iki bin yirmi tarihindeki görevlendirmeden sonra ben bir ay içinde, yani yirmi, on beş gün içinde yirmi altısında yirmi altı Ekim iki bin yirmi tarihinde Rize Valiliğinde partimizin kuruluş dilekçesini verdim ve kurulmuş olduk. Hemen hemen bir yıl sonra da yani yirmi bir Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde de ilk kongresini yapan il olma özelliğimizi aldık. Sayın Genel Başkan'ın teşrifleriyle yirmi bir Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde de ilk defa Rize'de kongremizi yaptık. Rize'nin e, altı tane ilçesinde on iki ilçesi var, Ali Bey biliyor. E, partimizin e, resmi teşkilatları var, kuruluş teşkilatları var. Elimizden geldiği kadar e, hem e, Doğru Parti'yi, hem Sayın Genel Başkan'ı, hem ekibimizi Rize'ye tanıtıyoruz. E, burada bize e, yerel basın olarak çok e, büyük miktarda destek olan arkadaşlarımız var. Sağ olsunlar, yerel basından e, faydalanıyoruz. İşte sizler e, Rize dışındaki basın olarak sizlerden ve diğer arkadaşlarımız da sağ olsunlar bizlere yardımcı oluyorlar. E, Rize'de Doğru Parti'nin e, Türkiye genelinde söyleyeyim ortalamanın bir tık üstündeyiz biz. Yani biz Doğru Parti olarak Rize'de her yerde varız, etkinliklerde varız. Vatandaşın özellikle sıkıntı yaşadığı alanlarda az önce Ali Bey'in sormuş olduğu işte bu Fırtına Vadisi ve ona benzer işte bu İkizdere'deki e, bu taş ocağı meselesinde her yerinde biz vatandaşımızın yanındayız, e, sokaktayız. Zaten biz e, dokunulmazlığı olan insan değiliz. Sokakta vatandaşımızla iç içeyiz. Dertlerimizi e, anlatıyoruz, çözümlerimizi, dertlerini dinliyoruz. Çay üreticisinin, Karadeniz halkının yanındayız ve emrindeyiz biz.
Peki Doğru Parti olarak ittifakta yer almayı düşünüyor musunuz?
Şimdi Doğru Parti olarak tabii ki bu genel merkezimiz ve genel başkanımızın e, takip etmiş olduğu bir konudur o. Yani biz buradan Rize olarak e, bu soruya böyle biz ittifaklı şurasındayız, burasındayız diye bir cevap verme pozisyonunda değilim. Ama bildiğim kadarıyla ben aynı zamanda Doğru Parti'nin de kurucusuyum. E, Sayın Genel Başkanımıza vermiş olduğumuz yetki gereği e, görüşmüş olduğumuz, hatta anlaşma safhasına geldiğimiz ama deklarasyonu henüz yayınlanmayan ittifaklarımız vardır. Bunlar önümüzdeki günlerde açıklanacaktır. Sizlere de duyurulacaktır.
Evet. Peki Türkiye'nin en büyük gündemlerinden birisi biliyorsunuz Suriyeliler konusu. Bu Suriyeli sığınmacılar konusuna nasıl bakıyorsunuz?
Evet.
Herhangi bir çözüm öneriniz var mıdır bu konu hakkında?
E, var tabii bizim e, o konuda genel başkan yardımcılarımız, genel başkanımızın e, e, daha önce açıklamış olduğu e, söylemlerde de vardır. Biz Doğru Parti olarak e, Suriye yönetimi ile e, Türkiye Cumhuriyeti yönetiminin bir an önce barışıp oradaki ve buradaki Suriyelilerin bir an önce birbirlerine kavuşmasının kapısını aralayacağız. Yani bu artık e, ok yaydan çıkmıştır. Yani bugün bakın Hatay'da bizim parti kurucumuz e, Yahya Bey'in e, ekili tarım arazileri işgal aldı. Suriyeliler tarafından, Araplar tarafından, özellikle gelen oradaki yabancılar tarafından işgal edildi. Bunlar Türkiye'nin bir e, kangreni, bir yarası. Yani biz bu olayı e, insani ve e, demokrasi ve e, insan hakları babında olumlu olarak masaya yatırıp bir an önce bu insanların ülkelerine dönmesini sağlaması için gerekli çalışmaların yapılması taraftarıyız ve bunu savunuyoruz.
Evet. Peki partinizin teşkilatlama çalışmaları nasıl gidiyor? Yani önümüzdeki gelen seçimlere katılabilecek misiniz? Hazır mısınız?
Vallahi bizim e, e, parti kuruluşundan sonra tabii bir takım e, bize e, yani Doğru Parti'ye diyelim e, nasip olan veyahut da işte kötü bir takım şeylerimiz oldu.
Evet.
Örneğin bir pandemi süreci yaşadık. Pandemi sürecinde Doğru Parti'de e, görev almış, başta Genel Sekreterimiz İlhan Bey olmak üzere Eskişehir İl Başkanımız ve birçok il başkanımızı kaybettik.
Evet.
Ben çok ağır bir Covid süreci yaşadım. E ondan sonra ekonomik sıkıntılar e, yaşıyoruz. Üzerimizde çok ağır bir şekilde iktidarın uygulamış olduğu bir e, basın ambargosu var e, değerli kardeşim. Bakın benim burada bulunduğum, e, şu anda ben Rize'de parti binasındayım. Burada bizim parti binamız var Rize'de. Bulunduğum yer hemen AK Parti ile karşı karşıya, aramızda bir on beş metrelik yol var. Hemen karşımızda da e, Rize'nin e, bölgenin e, uydu yayını yapan, ismini vermeyeyim, bir televizyonu var. E, bize o televizyon, yani ben buradan Trabzon'dan televizyonlara çıkabiliyorum, Ankara'da çıkabiliyorum, İstanbul'da çıkabiliyorum ama şurada on metre karşımdaki o televizyona beni çıkartmıyor o televizyonun sahibi. Üstelik de komşumuz ve buna rağmen e, bizim Doğru Parti olarak seçimlere hazırlığımız, çalışmalarımız, kongrelerimiz her türlü olumsuzluklara rağmen gidiyor. Ha istenilen seviyede mi belki biraz geriden geliyoruz ama emin olun e, Türkiye'nin her yerinde Doğru Parti'nin kongreleri çok güzel geçiyor. İşte geçen hafta da İstanbul Kongremiz vardı. İşte önümüzdeki günlerde yine var. Yani bunun tabii teknik olarak seçime girme yeterliliğini almak için Büyük Kongre'de kırk bir ilin Büyük Kongresini tamamlayıp, ondan il kongresini tamamlayıp ondan sonra Büyük Kongre'nin toparlanması gerekiyor.
Evet.
Biz de hemen o sayıya e, yakın bir kongre yaptık. İşte önümüzdeki aylarda biraz daha zorlayarak bu sayıyı tamamlayıp inşallah seçime girme yeterliliğini alan Büyük Kongremizi toplamış olacağız.
Peki enerji maliyetleri biliyorsunuz her geçen gün artmakta. Bu konuda Doğru Parti olarak programınız var mı? Görüşlerinizi almak istiyorum.
Yani bizim bir yol haritamız var. Daha önce e, üzerinde ekip olarak çalıştığımız yol haritamızda çok uzman arkadaşlarımız var. Örneğin Türkiye'nin e, en iyi ekonomistlerinden Sayın Meriç Köyatası. Buradan onun da selam gönderelim. Onun hazırlamış olduğu bir ekonomik politikamız, bir tarım politikamız var. Doğru Parti olarak belki de Türkiye'de ilk defa bizler bugünün şartlarına uygun köy enstitülerinin tekrar hayata geçirilmesini biz yol haritamızda söyledik ve bunu söylüyoruz, vaat ediyoruz. Buna benzer e, insanlara birebir dokunacak, dokunulacak ve fayda göreceğimiz, katkı verilecek e, önerilerimiz var, çalışmalarımız var. Özellikle tarımla ilgili, e, tarımda biliyorsunuz e, Türkiye şu anda e, dünyada ithal rekortmeni bir ülke oldu. Biz e, depolama sistemi dediğimiz depolama sistemine, yani ürettiğimizin fazlasını depolayıp e, zaman içerisinde kullanabileceğimiz bir e, sistemi düşünüyoruz. Bunu e, Sayın Nihat Babaözü dediğimiz Genel Başkan e, Yardımcımız ve e, Ankaralı kendisi, Polatlılı, çiftçi, üretici, yani işin erbabı olan bir arkadaşımız bunları hazırlıyor. Diğer taraftan dış politika ile ilgili çok yetişmiş, çok değerli hocalarımız var. Sayın Haluk Güluğur, Haydar Çakmak hocamız var. E, bizler e, taban siyasetini bütün il başkanları olarak bizler e, yörelerimizde, illerimizde yapıyoruz. Yani Doğru Parti'nin e, yol haritasında Türkiye'nin bugün karşılaşmış olduğu sorunların hepsinin bir cevabı var. Eğitimden, sağlıktan tutun da efendim gençlerle ilgili e, hepsinin bir cevabı vardır. Bunları e, önümüzdeki günlerde seçim e, sathına girdiğimiz zaman, meydanlara çıktığımız zaman e, Yüce Türk milletiyle paylaşacağız.
Evet, umarım. Peki e, Rize'de işçi ve esnafın durumu nedir? Aslında genel olarak Türkiye'de esnafın ve işçinin durumu nedir biliyoruz ama hani Rize'de nedir?
Şimdi <laughs> şöyle bir e, örnek vereyim. Ben e, iki gün önce bir misafirim geldi. Rize'nin en bilinen bir lokantasına gittim.
Evet.
Lokantada Rizeli olarak ben e, belki de bir yirmi otuz kişi gördüm. Lokanta full dolu ama e, içinde Rizeli e, veyahut da işte bölge insanı yirmi otuz kişi gördüm. Diğerlerinin hepsi yabancı. E, bu bölgeye e, Gürcistan üzerinden çok büyük. Tabii bizim paramızın değeri olmadığı için hani e, hükümet şununla övünüyor. Efendim ihracatımız arttı. Ama ithalatımızı söylemiyor. İhracatımız neden arttı? Türkiye'nin dövizi, parası karşı, e, değer kaybetti. Yani bugün bir Gürcü Türkiye'ye gelip de özellikle Rize'ye veyahut da Artvin'e, işte Hopa'ya gelip de bavullarını, çantalarını bizim harcadığımızın yarı fiyatına doldurup geri dönebiliyor. Onun için buradaki esnafımız e, biraz bu konuda yani e, rahat. Bir de başka bir şey ben size söyleyeyim. Bakın, e, ekonomik sıkıntıyı Türkiye'de en son fark eden il Rize'dir. Bunun sebebi şudur. Bölgemizde bir e, çay sektörü var. Yani burada iki binden önceki hükümetlerin, Cumhuriyet hükümetlerinin e, çok doğru yapmış olduğu bir e, çay politikası olmuştur. Yani bir çay kurumuz vardı. Bu çaykurdan her evde bugün Rize'de nereden bakarsanız iki veyahut da üç tane emekli vardı. E bugün emekli maaşlarının da e, durumu ortada. Yani e, emekli maaşları e, ödenmeye başlandığı zaman Rize'deki banka şubelerinin önünde kuyruklar vardı. Bunlar işte o çay sektöründen emekli olan insanlardır. Ama tabii bu günümüze baktığımız zaman artık o emekliler de karınlarını doyuramıyor. Şimdi başka bir kuyruk başladı. Promosyon kuyruğu. Rizeli sabahtan akşama kadar bizim hemen önümüzde karşımda buradan seyrediyorum. Bankanın önünde üç kuruş promosyon daha fazla nasıl alırım diye onun kuyruğuna girmiş. Bunu Rizeli'ye, bunu Yüce Türk milletine reva görenler utansın. Burada bizim diyeceğimiz budur.
Evet.
Peki Eyüp Bey, sizin Sayın Genel Başkanınız Fuat Serdaroğlu Bey şunu söylemişti. Memleket Partisi, e, Zafer Partisi ve sanırım Milli Yol Partisi ile birlikte e, Eylül ayı sonuna doğru bir Türkiye İttifakı'nı e, kuracağından bahsetmişti. Bu konu hakkında görüşlerinizi alabilir miyim sizin de?
Vallahi biz de e, işte aynı şeyleri ben de onları biliyorum. E, ve bunun da e, karşılığı...
Ses getirir mi sizce?
Alo.
Ses getirir mi peki sizce bu partiler?
Ay işte ben e, bunun e, karşılığını ben halkta görüyorum. Karşılığı var, yani bunun karşılığı var. Buna yılbaşından sonra başka partiler de eklenecek bu ittifaka.
Evet.
Yani e, işte e, herhalde gelecek hafta e, zannediyorum ayın on beşinde Sayın Muharrem İnce ilimizi bir ziyaret edecek. Orada kendisine de bir görüşme fırsatı bulur isek bunlara oturup konuşacağız. E,
Peki bu partilerle resmi bir görüşme oldu mu başkanım? Ee, bu Zafer Partisi, Milli Yol Partisi ile e, resmi bir görüşme yapıldı mı bu konu hakkında?
efendim? Vallahi o görüşmeleri Sayın Genel Başkan yürütüyor, görüşülüyor. Ee, dediğim gibi az önce de söylemiştim. Ee, iş deklarasyon yayınlama noktasına kadar geldi biliyorum. Ee, bunun da önümüzdeki günlerde e, Sayın e, Zafer Partisi Genel Başkanı ve e, Muharrem İnce Bey tarafından da işte e, Millet e, Memleket Partisi tarafından da açıklanacağını biliyorum.
Evet. Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır bize?
Son olarak şunu arz edeyim. Yüce Türk milleti e, bir şekilde doğruları duyacak, doğruları öğrenecek ve e, doğru bir e, ittifak yoluyla seçimlere girme e, hakkını alması lazım. Yani insanlarımız artık siyah ile beyaz arasında sıkışmaması lazım. Türkiye'de şu var, seçmenin önüne işte bir iktidar partisinin başını çektiği ittifak ve bir de e, ana muhalefet partisinin başını çektiği bir ittifak var. Ama oysa ki insanlarımızın birçoğu kararsız ve birçoğu da tepkili. O tepkili ve kararsız olan insanlar işte e, doğru partinin içinde olacağı veyahut da az önce söylediğimiz o üç partinin başını çekeceği bir ittifak. Yani bir C şıkkı. Yani biz ille de şunlara oy vereceğiz diye bir e, durumla Yüce Türk milletinin karşısına çıkmayacağız. Ana muhalefet olarak bugün Türkiye'de baktığımız zaman her ne kadar Cumhuriyet Halk Partisi siyasi olarak görülüyorsa ama söylemleri seçmene direkt yansımıyor. Bugün e, yurt dışından e, mafya lideri dediğimiz kişinin söylemleri daha fazla etki yapıyor. İşte bu söylemlere benzer söylemler insanların hoşuna gidiyor. İnsanlar artık bu yolsuzluklardan, bu olağanüstü hırsızlıklardan, soygunlardan bıktı. Bunlara direkt çözümler, bunların direkt haberdar olmak istiyor. Doğru Parti'nin içinde olacağı ittifaklar bunları Türk insanına doğru bir şekilde anlatacak. Bu konuda sizlerin de e, basın olarak tabii ki biz desteğini e, bekliyoruz, istiyoruz. Sağ olun, bugüne kadar bizim sesimizi duyurdunuz. Bizim sesimizi başka duyuracak kimse yok. Biz Anadolu basınıyla zaten barışığız, kardeşiz. Onlara karşı da bizim önerilerimiz var. Yani ben az önce siz sordunuz, onların tabii hepsini anlatamam ama basın mensupları özellikle televizyonlara karşı da çok güzel bir dosyamız var. Hatta içinde benim de bulunmuş olduğum bir komisyon bunları hazırladı.
Biz örneğin televizyon kanallarının, e, uydu yayınlarının, yani Ankara'daki veyahut da e, İstanbul'daki bir ulusal kanal ile Rize'deki bir kanalın aynı ücreti ödememesini savunuyoruz. Biz bunları Anadolu medyasına, buradaki sizin e, gibi e, yöresel medyanın korunması ve kullanması gerektiğini inanıyoruz. Çünkü siz demokrasinin gerçekten mihenk taşısınız. Sizin yanınızdayız biz, biz sizi destekleyeceğiz. Sizler tarafsız olarak bu görevinizi yapabilirsiniz diye kimseye yem olmayın, kimseye ve kurda kuşa da e, muhtaç olmayın diye biz Anadolu medyasına özel bir e, sayfa açmışız.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Eyüp Bey, bize zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diyorum. Selamlar.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin.